Merhaba sevgili arkadaşlar, test 7 ile karşınızdayız. İlk sorumuzla testimize başlayalım. Türk halkının bağımsızlığına düşkün olması, başka milletlerin esareti altında yaşayamaması gibi özelliklere sahip olmasının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de Kurtuluş Savaşı'nın başlatılması. Başkasının manda ve himayesinin işgalinde yaşayamayız. Biz bağımsızlığımıza düşkünüz. Doğru cevap A şıkkıdır. Gelsin ikinci sorumuz. Atatürk'e göre tam bağımsızlık siyasi, mali, ekonomik, adli, askeri, kültürel ve benzeri her hususta tam bağımsızlık ve tam serbestlik demektir. Bunların herhangi birinde bağımsızlıktan yoksunluk millet ve memleketin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlığından yoksun olduğunu ifade eder. Buna göre Atatürk'ün yukarıda verilen sözlerinden hareketle tam bağımsızlık için hangileri söylenebilir demiş. Tam bağımsızlık birbirini tamamlayan birçok unsurdan meydana gelmektedir. Doğru. Tam bağımsızlığı oluşturan unsurlardan herhangi birinin eksikliği ulusal bağımsızlığın eksik olduğunu gösterir. Doğru. Tam bağımsızlık milletin kendi kendini idare etmesi demektir. Doğru mudur sevgili arkadaşlar? Yukarıdaki parçaya göre hayır. Yani eksiktir sevgili arkadaşlar. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır. Gelsin üçüncü sorumuz. Demiş ki düşman bizi öldürmek niyetinde değildir. Düşmanın niyeti bizi diri diri gömmektir. Şimdi çukurun tam kenarında bulunuyoruz. Son bir gayrette kendimizi kurtarmamız mümkündür. Zaten başka bir imkan yoktur. Mustafa Kemal'in yukarıda verilen sözlerinden hareket aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Tabii ki de Anadolu'nun düşman işgalinden kurtulması halkın kendi kendisini kurtarmasıyla mümkündür. İstanbul hükümetinin padişahın desteği yok. O zaman halk kendi kendini kurtaracak. Doğru cevap C şıkkıdır. Gelsin dördüncü sorumuz. Demiş ki dördüncü soruda bir milletin kendi kaderine hakim olarak kendi geleceğini tayin etme gücünü elinde bulundurması, yani bir milletin kendi kendini idare etmesi, kendine hükümet edecek heyeti seçmesi aşağıda verilen kavramlardan hangisiyle açıklanmaktadır? Tabii ki de sevgili arkadaşlar milli egemenlikte açıklanmaktadır. Yani cumhuriyette. Doğru cevap C şıkkıdır. Gelsin 5. sorumuz. Sivas Kongresi sonrasında temsil heyetinin yoğun baskısı sonucunda Damat Ferit Paşa hükümeti istifa ederek yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu. Ali Rıza Paşa hükümeti Bahriye Nazırı Salih Paşa aracılığıyla Mustafa Kemal Başkanlığında temsil heyetiyle Amasya'da görüştü. Böylece İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen kabul etmiş oldu. Buna göre verilen metinden hareketle yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Temsil heyeti hükümet değişikliğine neden olduğu için siyasi bir başarı kazanmıştır. Doğru. İstanbul hükümeti temsil heyetinin hukuki varlığını kabul etmiştir. Doğru. Mustafa Kemal İstanbul hükümetinin isteklerini kabul etmiştir. Parçada böyle bir şey geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman doğru cevap A şıkkı olacaktır. Geldik 6. sorumuza.
Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesinde gibi nedenler bulunmaktadır. Buna göre yukarıda verilen nedenlerden hangileri Ankara'nın coğrafi konumu ile daha çok ilgilidir demiş sevgili arkadaşlar. Batı cephesine yakın olması, bakın coğrafi konum. Anadolu'nun tam ortasında olması coğrafi konum. Ulaşım haberleşme açısından uygun olması bu coğrafi konumla mı ilgili? Hayır sevgili arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne olacak? C şıkkı 2 ve 3 olacaktır. Evet, gelsin 7. soru. Demiş ki 7. soruda Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan sadece Mebusan Meclisi'nin açılması kararı uygulanabildi. Bu amaçla yurdun her yerinde seçimler yapılarak meclis açıldı. Mustafa Kemal Meclis'in İstanbul'da toplanmasını istememesine rağmen Mebusan Meclisi İstanbul'da toplandı. Mustafa Kemal Paşa Erzurum Milletvekili olarak seçilmesine rağmen tutuklanma ihtimali olduğu için meclisin çalışmalarına katılmadı. Mustafa Kemal meclis çalışmalarına katılacak olan mebuslardan Müdafaa Hukuk Grubu'nun oluşmasını ve İstanbul'a gitmesine rağmen kendisini meclis başkanı seçilmesini istemiştir. Fakat Mustafa Kemal meclis başkanlığına getirilmemiş, Müdafaa Hukuk Grubu yerine Felah-ı Vatan Grubu kurulmuş. Felah-ı Vatan Grubu'nun çalışmaları ile 28 Ocak 1920'de Misak-ı Milli kabul edilmiştir. Buna göre yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş sevgili arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasına karşı çıkmış, doğru. Amasya görüşmelerinde birçok karar alınmasına rağmen yalnızca Mebusan Meclisi'nin açılması kararı uygulanmış, doğru. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'nin çalışmalarına doğrudan katılmış. Hayır, doğrudan değil, dolaylı katılmış. Çünkü kendisi İstanbul'a gitmemiş. Evet, gelelim 8. sorumuza. Demiş ki 8. soruda bize Mustafa Kemal Paşa Erzurum Milletvekili olarak seçilmesine rağmen tutukluluk süresi devam ettiği için İstanbul'da toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmalarına katılmadı. Mustafa Kemal meclis çalışmalarına katılacak olan mebuslardan Müdafaa Hukuk Grubu'nun oluşturulmasını ve İstanbul'a gitmemesine rağmen kendisinin meclis başkanı seçilmesini istemiş. Fakat Mustafa Kemal meclis başkanına getirilememiş, Müdafaa Hukuk Grubu yerine Felah-ı Vatan Grubu kurulmuş. Felah-ı Vatan Grubu'nun çalışmaları ile 28 Ocak 1920'de Misak-ı Milli kabul edilmiş. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli yayımlanması üzerine İtilaf Devletleri İngiltere'nin öncülüğünde son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni dağıtarak İstanbul'u resmen işgal etmişler. Meclis çalışmalarına katılan bazı vekiller de yakalanarak sürgün edilmiştir. Buna göre yukarıdaki metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Evet, bana verilenlere baktığım zaman son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ulusal bilincin artması için ulusal bir belge olan Misak-ı Milli yayımlandı, doğru. Mustafa Kemal son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmalarına katılamadı, doğru. Mustafa Kemal meclis çalışmalarına katılacak olan vekillerden kendisini meclis çalışmalarına katılmadığı halde başkan seçmelerini istemiştir, doğru.
Mustafa Kemal'in kurulmasının istediği Müdafaa Hukuk Grubu'nun çalışmaları sonucunda Misak-ı Milli yayınlandı. Yanlış, Müdafaa Hukuk değil, Fellah-ı Vatan grubunun çalışmalarıyla. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Gelsin 9. sorumuz. Demiş ki 9. soruda Misak-ı Milli'de alınan halkın oyuyla anavatana katılan Kars, Ardahan, Batum için gerekirse tekrar oylama yapılacaktır şeklindeki karara göre yukarıda verilen çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Kars, Ardahan, Batum'un geleceği bu bölgelerde oturan halkın kararına bırakılmış, doğru. Kars, Ardahan, Batum'daki çoğunluğun Türk olduğuna inanılmış, doğru. Kars, Ardahan, Batum halkı almış olduğu karar ile Türkiye'den ayrılmış. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Doğru cevabımız ne olacak o zaman? 1 ve 2 yani A şıkkı olacaktır. Evet, gelsin 10. sorumuz sevgili arkadaşlar. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın haklarının korunması koşuluyla kabul edilecektir. Yukarıda verilen misak-ı milli kararına göre azınlık hakları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Tabii ki de misak-ı milli'de azınlık hakları konusunda devletler arası eşitlik ilkesi göz önüne alınmıştır. Yani örnek veriyorum, Fransa'daki bir Türk ve Müslümana hangi haklar veriliyorsa bizde de o azınlıklara o haklar verilecektir. Devam edelim. 11. Milli ve ekonomik gelişmemizi sağlamak amacıyla tam bir bağımsızlık sağlanması gerekir. Bu yüzden nokta nokta kaldırılmalıdır. Bunlar kabul edilmezse barış yapmak imkansızdır. Misak-ı Milli kapsamında olan yukarıdaki kararda boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Tabii ki de kapitülasyonlar. Mustafa Kemal zaten kapitülasyonun kaldırılmasına öncelik vermiştir sevgili arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır. Gelelim 12. sorumuza. İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından işgali ve Mebusan Meclisi'nin dağıtılması üzerine Mustafa Kemal millet iradesini temsil edileceği bir kurulun kalmadığını görerek harekete geçti. 19 Mart 1920'de yayımladığı bir genelgeyle Anadolu'nun en güvenilir yeri olan Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip yeni bir meclisin toplanacağını duyurdu. Bu amaçla seçimlerin yenilenmesini istedi. Meclise yeni seçileceklerle birlikte İstanbul'dan Ankara'ya gelebilen milletvekillerinin de katılabileceğini belirtti. İstanbul'dan gelen vekillerle birlikte seçimler yapıldıktan ve gerekli hazırlıklar tamamlandıktan sonra Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 Cuma günü büyük bir törenle Ankara'da açıldı. Buna göre yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Evet, bana verilenlere baktığım zaman son Osmanlı Mebusan Meclisi dağıldıktan sonra yeni meclisin Ankara'da toplanmasına karar verilmiştir. Ben bu karara ulaşabiliyorum. Doğru cevap C şıkkıdır. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'ye karşı çıkan isyanların nedenlerinden biri değildir demiş sevgili arkadaşlar. Azınlıkların devlet kurma arzusu, bazı Kuvayi Milliyecilerin düzenli orduya katılmak istememesi, Nedenlerindendir. Ama İstanbul hükümetinin Kurtuluş Savaşı'nı yürütmek istemesi, İstanbul hükümetinin böyle bir niyeti zaten yok. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri 1. TBMM'ye karşı çıkan isyanlara karşı alınan önlemler arasında yer almaktadır demiş sevgili arkadaşlar. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılması, Anadolu Ajansı'nın kurulması ve İstiklal Mahkemelerinin kurulması hepsi önlemler arasındadır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Geldik 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'ye karşı çıkan isyanlardan biri değildir demiş sevgili arkadaşlar. Tabii ki de Demirci Mehmet Efe, Cemil Çeto ve Pontus isyanı bu isyandır. Ama Şeyh Said isyanı Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra çıkmıştır. Doğru cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, burada test 7'yi bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.